Serkan, müsaitsen bir parkta buluşalım, bir konuşalım istiyorsan.
Efendim baba. Evet, müsait sayılırım. Tamam, geliyorum. Tamam.
Tamam, bekliyorum.
Burada ne yapıyorsun baba?
Serkan hoş geldin. Gel otur. Geç. Biliyorsun buraları seviyorum. Sakin bir yer. Oturup biraz konuşalım istedim sana.
İyi, güzel düşünmüşsün. Güzel düşünmüşsün de baba. Benimle ne konuşacaktın sen?
Ya şu mühendislik konusunu açmanı istiyorum sana. Hala kararlı mısın bu konuda mühendis olmak?
Evet baba. Bayağı düşündüm.
İyi düşündün mü?
Bayağı düşündüm. Karar verdim, ben mühendis olmak istiyorum.
Ama biliyorsun bugünkü şartlar da çok zor. Yani mühendislik de iyi bir meslek ama biliyorsun şöyle başka bir şey yapmayı düşünsen de daha iyi olmaz mı senin için? Şartlar da zor bu dönemde.
Baba ben bunu uzun yıllarca düşündüm. Kesin kararlıyım. Mühendis olacağım. Her şey para değil benim için. Her şey para değil.
Peki.
Alo.
Alo?
Baba neredesin?
Oğlum ben her zamanki yerdeyim, parktayım.
Tamam. Tamam. Seninle konuşmak istediğim bir şey var. Hemen geliyorum ben.
Gel oğlum. Tamam, bekliyorum parkta seni. Görüşürüz.
Nasılsın baba?
İyiyim. Gel otur. Sen nasılsın?
Pek iyi değilim baba. Hala bir iş bulamadım.
Ben sana söylemiştim Serkan. Yani biliyorsun o zaman da bahsetmiştim. Peki hala mühendislikte kararlı mısın bu işi yapmakta?
Bilemiyorum baba aslında.
Şartlar çok zor. Yani tamam istediğin bir şeyin peşinde koşuyorsun ama gel istiyorsan seninle birlikte gidelim. Birlikte bir iş bulalım. Ben sana yardımcı olayım.
Aslında haklısın baba. Bu sefer seni dinleyeceğim.
Çok sevindim. Hadi o zaman gel birlikte gidelim.
Kendim değiştireyim.